Şu anda size çok kolay, enfes Aysun'un mutfağından bir tatlı tarifi. Hem tatlı hem tuzlu ama çok güzel, lezzetli. Bir bardak süt, 2 tane yumurta kırdım, 2 tane muz. Şimdi arkadaşlar gelelim yapımına. Şimdi çatalı alıyoruz. Muzları eziyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz yumuşaması gerekiyor. Şöyle tavamızı kızdırıyoruz. Önceden az bir yağ koyuyoruz. Az bir zeytinyağı. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bunu takalım. Bir saniye. Şimdi bunu takıyoruz arkadaşlar. Robottan geçiriyoruz. Muzları iyice eziyoruz. Bakın çok güzel köpürdü. Hem sağlıklı. Şimdi arkadaşlar videomuzu biraz durduruyoruz ve ben un almaya gidiyorum. Bir dakika. Yeteri kadar da un koyacağız. Şimdi tavamızın altını mümkünse kısalım. Kısık ateşte olması daha iyi. Şimdi öncelikle bir kaşık un. Sonra ikinci kaşığı ekliyoruz. Sonra üçüncü. Birazcık tuz atacağım. Çok az. Evet, tuzumuzu da attık. Şimdi tekrardan ben burada kaşık kullanacağım. Hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Bir taraftan da tavamız kızıyor. Çok kızgın bir yağ olması gerekiyor.
Hem doyurucu hem besleyici, sağlıklı. Canınız tatlı istediğinde, kurabiye çektiğinde marketlerden almayın. Gerçekten içerikleri belirsiz. Evde pratik olarak yapabilirsiniz. Aysun'un mutfağı. Hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Bu kıvam yeterli mi? Biraz daha karıştıralım. Tekrar söylüyorum. 2 yumurta, 1 bardak süt, 2 tane muz koyduk. Ve karıştırıyoruz arkadaşlar. YouTube kanalımı izlemeyi unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı yazın. Şimdi sürekli karıştırıyoruz. Hani kekin kıvamı gibi düşünün bakın. Bence bu kıvam yeterli mi? Yeterli. Biraz daha karıştıralım. Tavaya bakalım. Şimdi tavamızı açıyoruz. Açtık. Biraz daha kızması gerekiyor çünkü. Şimdi ben bunu kepçeyle koyacağım arkadaşlar. Bu kıvam yeterlidir. Biraz daha karıştıralım. 2 tane muz koymayı unutmuyorsunuz. 2 yumurta, 1 bardak süt. Şimdi tavamız kızdı. Arkadaşlar. Bir taraftan video çekiyorum, bir taraftan yapıyorum. Şimdi ben burada kepçe kullanacağım. Şimdi bakın, kaşığımı çıkartıyorum. Kepçeyle alıyorum. Ve de tavaya koyuyorum arkadaşlar. Şimdi bunu pişiriyorum. Çok pratik. Çok kolay. Şimdi videoma geleceğim arkadaşlar. Bir saniye. Hem video çekimi yapıyorum çünkü bir taraftan çevirmem gerekiyor. Tekrar geldim. Bakın, pişmesi gerekiyor iyice.
İlk size göstermem gerekiyor nasıl oluyor, nasıl pişiyor. Bir taraftan da tabağımı hazırlıyorum arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Şimdi çevirmemiz için biraz daha erken. İyice pişmesi gerekiyor çünkü. Şunların göz göz olması gerekiyor ki hani iyice piştiğini anlayalım. Tavamızın altını bir tık kısıyoruz. Az bir şey. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunu şimdi biraz sonra çevireceğim. Biraz daha pişmesini bekliyorum. Bakın pişmedi. Buranın pişmesi gerekiyor. Şöyle altına baktığımız zaman biraz pişmesi gerekiyor. Bir saniye arkadaşlar. Benim çevirebilmem için düz bir tahta almam gerekiyor. Kaşık. Yani biraz sıkıntı yaşadık çevirmede. Evet, şimdi geldim videomuza. Şimdi arkadaşlar bir saniye. Evet, nihayetinde düz bir kaşığımı buldum. Hemen çeviriyorum bakın. Mis gibi kızardı. Tekrar çeviriyoruz bakın. Hani bu krebe benziyor ama tadı çok güzel, çok mükemmel, tavsiye ediyorum gerçekten. Aysun'un mutfağına abone olmayı unutmayın. Aysun Hasdemir. Ben fazla video atmıyorum ama bundan sonra videolarımız gelecek inşallah arkadaşlar. Bu tamamen kendi yaptığım. Şimdi buranın biraz daha pişmesi gerekiyor. Acele etmeyelim. Sabır. Açıyorum ocağımın altını. Bir tık daha açtım.
Gerçekten enfes görünüyor arkadaşlar. Alıyorum. Ve de bakar mısınız? Çok güzel. Afiyet olsun.